Efendim Edremit'teyiz. HACIALİOĞLU çiğ köftenin açılışındayız. Tabii çiğ köfteyi tatan sevgili Edremitliler var. Onlardan HACIALİOĞLU çiğ köftenin lezzetini soracağız. Ablacığım merhaba.
Merhaba.
Ablacığım çiğ köfteyi tattınız. Bize lezzetini biraz anlatır mısınız?
Evet. Çok güzel, çok güzel.
Evet.
İlk defa tattım ama çok güzel.
Yani çiğ köfteyi mi ilk defa tattınız?
Harika. Evet.
İlk defa tattınız ama Türkiye'nin en iddialı markasının çiğ köftesini tattınız.
Evet, gerçekten, gerçekten harika yani.
Harika. Afiyet şeker olsun efendim, sağ olun.
Şahane valla. Herkese tavsiye ederim.
Peki efendim çiğ köfte tüketiyor musunuz siz normalde?
Tabii yerim, alırım.
Diğer çiğ köftelerle arasındaki lezzet farkı nedir efendim?
Vallahi bu daha tatlı, damağa daha hoş geliyor.
Çiğ köfteyi tattınız. Gerçek anlamdaki tadını soruyoruz. Kötüyse de diyeceksiniz ki ben beğenmedim lütfen.
Hayır, niye beğenmeyeyim? Çok güzel.
Yani evet, değil mi?
Evet.
Çiğ köfte tüketen biri misiniz efendim?
Yani tabii ki arada yiyoruz.
Evet. Diğer çiğ köftelerle arasındaki lezzet farkı nedir efendim? Tüketen biri olarak.
Güzel yani, tadı falan güzel.
Daha bir yumuşak böyle şey var. Daha bir yumuşak.
Çok acılı değil.
Buyurun efendim.
Daha bir yumuşak bir şey var mesela, yumuşak. Daha lezzetli yani böyle.
Evet evet. Değil mi?
Evet.
Güzel.
Evet.
Tadı güzel.
Evet. Çiğ köfte tüketir misiniz efendim sürekli?
Evet, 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 sürekli tüketiyoruz. Karşıdan alıyoruz. Bakın orada çiğ köfteci var. Evim çok yakın.
Evet.
Kızlarım oradan çok alıyorlar.
Evet.
Alıyoruz. Güzel, lezzet güzel.
Beğendiniz efendim.
Beğendim.
Abicim tadına baktınız. Bize lezzetinden biraz bahseder misiniz?
Valla lezzeti çok güzel. Ben daha ilk defa yiyorum.
Peki çiğ köfte tüketir misiniz? Sürekli.
Yok, daha ilk defa yiyorum diyorum.
Yani hayatınızda ilk defa çiğ köfte mi yediniz?
Evet, tamam.
Nasıl bir tat efendim?
Valla tadı güzel.
Değil mi? Bugüne kadar yemediğinize pişman mısınız efendim?
Ha.
Peki efendim, afiyet şeker olsun. Yavaş yavaş ver her zaman.
Çok güzel, çok güzel.
Değil mi? Beğendiniz efendim.
Beğendik, harika yani.
Çiğ köfte tüketir misiniz?
Efendim?
Çiğ köfte tüketir misiniz sürekli?
Tabii, tabii.
Yabancısı değilsiniz.
Bu farklı daha güzel.
Efendim Balıkesir Edremit'teyiz. Edremit'te HACIALİOĞLU Çiğ Köfte'nin üç yüz altmış üçüncü şubesinin açılışındayız.
Bay
Tabii şube sahibi e, Sayın abim. Abi merhaba.
Namık, Namık Kemal Arslanoğlu.
E, sizi bir tanıyalım, evet.
İsmim Namık Kemal Arslanoğlu, kırk yedi yaşındayım. Edremit doğumluyum, Edremitliyim.
Evet. Şimdi Namık Bey, Allah bağışlasın.
İki çocuk sahibiyim. Sağ olun.
Siz e, öncelikle dükkanınızda hayırlı olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Çiğ köfte salonu açmayı önce kararlaştırdınız.
Evet.
Sonra hangi firmayla çalışacağınızı araştırdınız. Öyle mi efendim?
Evet, evet.
Hacı Alioğlu'nda karar kıldınız.
Aynen.
Efendim karar kılarken hangi kriterleri öne sürdünüz? Nelere dikkat ettiniz?
Evet.
Hacı Alioğlu'nu neden tercih ettiniz? Bize bir anlat.
Hacı Ali'ne birçok firmaları araştırdım internetten ve gözlemleyerek ve e, istişare ederek.
Evet. Evet.
Ama bunlar içerisinde en iyi kalitenin ve en güvenilirinin HACIALİOĞLU olduğuna inandım. Onun için de Hacı Alioğlu'na şartlarını beğendiğim için onlarla anlaşmaya gereği duydum. Ve çok da memnunum.
Sa evet. Sadece şartlar mı efendim, yoksa hani lezzeti?
Kalitesi, malının kalitesi, malının kalitesi, güvenilir olmaları, e, prensipli çalışmaları e, ve e, e, mamullerinin kaliteli olması bizi cezbetti şahsen.
Evet. Evet.
Ondan dolayı onları tercih ettik.
E- efendim neler satıyoruz çiğ köftenin dışında içeride?
Çiğ köftenin yanında e, künefemiz var, içli köftemiz var. Ondan sonra e, daha birçok şeylerimiz daha olacak. Turşu suyumuz olacak, şalgam suyu olacak.
Evet.
Ondan sonra ayvalık tostumuz olacak.
Evet.
E, daha başka tatlı çeşitlerimiz olacak. Sufle olacak. Kadayıf dolması. Birçok çeşitlerimiz daha olacak.
Evet. Peki bunlarda hepsini HACIALİOĞLU mu üretiyor, yoksa bir kısmını oradan alıp bir kısmını siz dışarıdan mı takviye yapacaksınız?
Çoğunluğunu HACIALİOĞLU üretiyor. Oradan alıyoruz. Diğer kısmını da güvenilir beğendiğimiz yerlerden da talep ediyoruz.
Evet. Evet. Peki efendim, hayırlı uğurlu olsun diliyorum tekrar.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Allah bol kazançlar nasip etsin.
Sağ olun. Amin. Sağ olun.
Ben de inanıyorum ki Türkiye'nin en iddialı markasını seçtiniz.
Evet, Bezde.
yüzde yüz doğal ürünler, hiçbir yan katkı kullanılmıyor.
Aynen.
Bunu da biliyorsunuz değil mi efendim?
Aynen, aynen, aynen. Biliyoruz, biliyoruz. Çok haklısın.
Peki efendim, hayırlı olsun tekrar.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Sağ olun, bol kazançlar diliyorum. Sağ olun.
Teşekkür ederim.